Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Allahümme salli ala Muhammed. Eşhedü en la ilahe illallah ve eşhedü enne Muhammeden abduhu ve resulüh. Sözlerin en güzeli Allahu Teala'nın kitabı olan Kur'an-ı Kerim. Yolların da en güzeli Hz. Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin yoludur. Cabir radıyallahu anh'ten bize aktarılan bir hatıra. Bir gün Hazreti Ömer Efendimiz Resulullah sallallahu aleyhi ve selleme bir Tevrat nüshası getirdi. Olay Medine'de ve "Ey Allah'ın Resulü, bu Tevrat'tan bir nüshadır, bir parçadır" dedi. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem de bir şey söylemedi. Sonra o okumaya başladı. Bu esnada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yüzünün rengi değişti, kızdı. Bunun üzerine Ebu Bekir, Allah ondan razı olsun, "Hey Allah iyiliğini veresici, Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'in yüzünü hiç görmüyor musun?" dedi. Uyardı Ömer Efendimiz'i. Ömer radıyallahu anh Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yüzüne baktı ve hemen "Allah'ın ve Resulünün gazabından Allah'a sığınırım. Rab olarak Allah'a, din olarak İslam'a, peygamber olarak Muhammed'e razı olduk" dedi. Bunun üzerine Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem şöyle dedi. Muhammed'in canı elinde olan Allah'a yemin olsun ki eğer Musa sizin içinizde ortaya çıksaydı, sizin içinden bir peygamber gibi ortaya çıksaydı ve siz de beni terk ederek ona uysaydınız, doğru yoldan sapmış olurdunuz. Eğer o sağ olsa ve peygamberliğime kavuşsaydı bana uyardı buyurdular. Bu çağın peygamberi Muhammed Aleyhisselam ve o geldikten sonra artık ancak ona itaat edilir. Dolayısıyla nasıl ki Musa'ya Harun Aleyhisselam itaat ettiyse, bu noktada Muhammed sallallahu aleyhi ve sellem varken başkasının sözü ve başkasının getirdiği bilgi artık bizim için önemli değildir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem bunu vurguluyor. Olayı nasıl anlayalım? Yani hem kendimiz için, bugünkü hayat adına. Şimdi Medine'den bahsediyoruz. Mekke'de bu vahiy inmeye başladı. Muhammed Aleyhisselatü Vesselam Allah'a insanları çağırdı, kitaba çağırdı, vahye çağırdı. Hesap gününün olduğunu söyledi. Biricik olan Allah'a kul olun. Bu kulluğun yöntemi ancak benden gelen bilgiyle gerçekleşebilir dedi. İnsanlar bu çağrı karşısında ikiye ayrıldılar. Kabul edenler, etmeyenler. Kabul eden müminler ancak Allah'ın kitabıyla zihinlerini temizlediler. Kalplerini, niyetlerini temizlediler, arındılar. Böylece ilim ve hikmetle Allah yolunda bir Müslümanlık gerçekleştirmeye başladılar. Şahsiyetleri, ahlakları, Aile anlayışları, dünyaya bakışları bu bilgiyle değişti. Bir süre sonra bu amellerine de yansıdı. Yani Allah'ın emrettiği emirleri yerine getirmeye, yasakladıklarından da vazgeçmeye başladılar. Ve çizgiler Allah tarafından çizildi onların hayatında. İşte bu müminler Medine'ye geldiklerinde kendilerine benzer bir kavim buldular. Ehli kitap, Yahudiler. Onlar da kitap okuyordu. Kitap mübarek kitaptı, İncil'di, Tevrat'tı. Şimdi Kur'an'a benzer ifadeler orada da geçiyordu. Ve Müslümanlar coşkuyla Allah'tan gelen bilgiyi okuma derdindeydiler. Hazreti Ömer'in o anki düştüğü yanılgı Muhammed Aleyhisselatü Vesselam tarafından bundandır böyle şiddetle düzeltildi. Yani bunlar doğrular bile olsa artık geçerliliği olmayan bilgiler. Bu bilgilerin hepsi Kitabullah'ta var. Başkasına ihtiyaç yok. Ben müminim diyen kişi Allah'ı Resulünden ve Resulün getirdiği bilgiden öğrenecek. Başka bilgilere kulak asmayacak diyordu bu bilgi. Zihnimizi dağıtmayacağız. Gözümüz, kulağımız ve kalbimiz ancak bununla meşgul olacak ve böylece Allah'tan gelen bilgiyle şahsiyetimiz tamamlanacak. Karıştırma yapmayacağız, bozma yapmayacağız. Benzer gibi de olsa sözler bizim kalbimizde ve zihnimizde yer bulmayacak. Bugünün Müslümanları olarak bu hatıra bize ne anlatır? Bizlerin durumu çok daha sıkıntılı. Çünkü Hazreti Ömer'in ilgilendiği yine bir vahiy. Yani ya gündemden kaldırıldı ya da belki bozulmuş, tahrif edilmiş olsa da içinde vahiy doğruları var. Böyle bir bilgi kaynağı. Resul sallallahu aleyhi ve sellem bundan bile uzaklaştırıyor. Bizim için durum çok daha zorlu. Çünkü vahyin dışında insan bilgilenmeleriyle, yani Allah adına olmayan bilgilerle dopdolu bir hayatın içindeyiz. Zihnimize gelen okul bilgilenmeleri, binlerce saat Allah'ın istemediği, Resulünün onaylamadığı, ahir güne yaramayan bir bilgilenme metoduyla farkında olalım olmayalım felsefeler, ideolojiler, düşünce sistemlerinin ürettiği bir takım bilgilerle, bilimlerle dersleniyoruz. Filmler, diziler, şarkılar ve başka ayetler, ekonomik ayetler, siyasi ayetler, spor ayetleri, eğlence ayetleri, sağlık sektörünün ayetleri. Ayet diyorum, her bilgi sistemi kendi belgelerini ortaya koyuyor çünkü. Ve bu bilgilerle zihnimiz dopdolu, çarşı pazar, gece gündüz bununla dolu.
Ve ben Müslümanım diyen kişi bunlardan sıyrılarak, bunlar çünkü azgın bir şekilde üstümüze çökmüş durumda. Mesai bunlarla dolduruyoruz. Hayatımız, iş yerlerimiz, iş gücü, yani bulunduğumuz ortamlar, bunlarla kadın ve erkek olarak büyüğümüz, küçüğümüz hep beraber. Çocuklar ayrı bir cenderenin içerisinde, büyükler ayrı ve şeytan fırsat vermek istemiyor ki biz Allah'tan gelen bilgiyle kavuşalım. Böyle bir ortamda bunu yaşarken biz Müslümanların bütün çabasıyla sıyrılıp ben Rabbe ait bir kulluk gerçekleştirmek istiyorum deyip Allah'a döndüğünde yeni bir sorun daha bekliyor bizi. O zaman da din adına, yani aldatıcı şeytan önce dünyayla bizi kandırıp oyalıyor. Bunu aştığımızda başka bir sorun ortaya çıkıyor. Aldatıcı şeytan bir de Allah'la aldatacak yöntemler tercih ediyor. İslam gibi olan, İslam'a benzeyen oyalayıcı metinler, oyalayıcı başka bilgi kaynaklarıyla yoğurmak istiyor zihnimizi. Ve okunacak o kadar çok şey önümüze sürüyor ki din adına. Bunlar çok güzel şeyler hem de. Ama yeter ki Kur'an okumasın diye belki şeytan önümüze bunları koyuyor. Rabbin kitabıyla, Peygamber Aleyhisselam'ın sünnetiyle buluşmayalım diye bütün kitaplar tek bir kitabın ve peygamber sözünün tıkanması, engellenmesi, kapatılması için tıkaç vazifesi görüyor. Oysa vaktimiz dar, ömrümüz kifayetsiz, işimiz çok ve önümüzde binlerce metin. Elbette müminlerin bugüne kadar yaptığı tüm çalışmalar, alimlerin tüm uğraşları ne kadar kıymetli, çok önemli. Onları yok saymaktan Allah'a sığınırız. Müslümanların bilgileridir bunlar. Ancak beni engelleyecek tarzda Bakara'yla, Ali İmran'la buluşmamı engelleyecekse eğer tüm bu ilim denilen bilgiler bile benim için çok sıkıntılı bir durum ortaya çıkacaktır. Biz ilk günkü Müslümanlara daha çok benzemek durumundayız. Yani direkt Allah'tan gelen bilgiyle, Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın sözleriyle buluşmak zorunda. Bilincimizi, zihnimizi, kalbi düşüncelerimizi, duygularımızı, ahlakımızı, karakterimizi kitapla, sünnetle yoğurmalıyız. Çok okumaya çalışacağız. Fırsat bulduğumuz kadar. Yani çünkü bize vakit bırakmıyor içinde bulunduğumuz kapitalist süreç. Ama her şeye rağmen Müslüman olmam gerekiyor. Böyle bir dönemde Rab olarak Allah'tan, din olarak İslam'dan, kitap olarak Kur'an'dan, Nebi olarak Muhammed Aleyhisselam'dan razıyım diyecek ve bu okuma sürecini hızlandıracağız. Tercihini yapmamış. Yani Allah ve Resulü noktasında şüpheleri, endişeleri, sıkıntısı olan insanlar var.
Belki bu dostlara da, bu kardeşlere, bu insanlara, kardeşlik insanlık anlamda söyledim. Din kardeşliği anlamda değil. Çabalayacağız. Bakın, bizim bulduğumuz bir bal var. Gelin bu baldan tadın diyeceğiz. Çağıracağız, davet edeceğiz. Ama bunun dışında ben hakkı bulduktan sonra, kitapla tanıştıktan sonra, Muhammed Aleyhisselam'ın sünnetiyle tanıştıktan sonra hala kafamı dağıtıyor, başka yerlerden hakikat devşirmeye çalışıyorsam bu ahmaklıktır, yanılgıdır ve insanlara da duyurmam gereken sadece budur. Özellikle zuhrufu,